Herkese merhaba. Bu videoda BobCAD-CAM versiyon otuz üçte adaptör kütüphanesini göreceğiz. C A M parçası üzerinde sağ tıklayıp adaptör kütüphanesini tıkladığımızda karşımıza bir adaptör kütüphanesi çıkıyor. V D adaptörs ve Side Mount adaptörs diye. Burada kayıtlı olanlar dışında kendiniz de adaptör ekleyebilirsiniz. Bir önceki videoda anlatmış olduğumuz, hatırlatmak gerekirse sağ tık yapıp freze takım tutucuları deyip nasıl buraya ekstra bir freze takım tutucusu eklediysek mevcut olanlar dışında aynı şekilde adaptör de ekleyebilirsiniz. Sağ tık yapıp adaptör kütüphanesi deyip adaptör ekle diyoruz ve buraya kendimiz istediğimiz değerleri yazarak veya S T L bir dosyada yükleyerek yapabilirsiniz bunu. Kendiniz bir şey, e, katı modelleyip onu bir S T L dosyası olarak ekleyebilirsiniz. E, dosya birimi olarak inç ya da metrik seçebilirsiniz. Bu şekilde atamalar yaparak ekstra bir adaptör ekleme seçeneğimiz adaptör kütüphanesinde mevcuttur. Eğer ki bu işlemi yapmak isterseniz tekrar etmek gerekirse C A M parçası üzerinde sağ tık adaptör kütüphanesi deyip mevcut olanlardan birisini veyahut kendiniz eklemek istiyorsanız adaptör ekle deyip düzenleyerek bir adaptör ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Adaptör kütüphanesi bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.